Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, Türkiye Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yalçın Topçu ile görüştü. Görüşmede güncel ve bölgesel konular ele alındı.
Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, Türkiye ziyaretleri kapsamında Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yalçın Topçu ile görüştü. Topçu, Vendavi'yi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti. Görüşmede güncel ve bölgesel konular ele alındı. Görüşmenin ardından hediye takdimi gerçekleştirildi.
Misafirlerine verdiği kendi şeyi taşıyor.
Topçu, Kerkük İl Başkanı Vendavi'ye Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzalı kravat hediye etti.
Recep Tayyip Erdoğan yazıyor. Özelliği bu yani.
Sağ olsun.
Kahtan Vendavi ise Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yalçın Topçu'ya üzerinde Kerkük Kalesi resminin yer aldığı bir hatıra plaketi takdim etti. Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Vendavi, Yalçın Topçu'ya kendilerine verdikleri desteklerden dolayı teşekkür ederek Türkmeneli'nin selamını iletti.
Başkanım, siz Türkmeneli'nde ve Türk dünyası için bir varlıksınız. Bizim için çok değerli, çok farklı.
Sen de öylesin.
Kerkük'ten ve Türkmeneli bölgesinden herkesin saygısını, selamını getirmiş.
Allah razı olsun. Başım üstüne.
Sen sağ olsun. Allah razı olsun başkanım.
Var olasın. Hoş geldin. Sefa geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim başkanım.
Kendi evindesin biliyorsun.
Tabii.
Dememe gerek yok. Benim burada ne kadar hakkım varsa senin de bir o kadar hakkın var.
Allah razı olsun.
Ayrıca Vendavi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim zaferini de tebrik etti.
Tekrar seçilmesi biz Irak Türkmenleri olarak bizim için bir güç kaynağı olduğundan eminiz. Hayırlı olsun, kutlu olsun.
Amin. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.